Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Tab Gıda halka arz edildi. Bugünkü videomuzun içeriğinde ise Tab Gıda mağazacılık ne iş yapar? Tab Gıda mağazacılık arz fiyatı ne kadar? Halka arz olacak, borsa kodu, halka arz büyük. Halka açıklık oranı ne kadar? Katılım endeksine uygun mu? Tab Gıda mağazacılık kimin? Videomuzun içeriği tamamen bu şekilde. Dilerseniz videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tab Gıda halka arzı Sermaye Piyasa Kurulu SPK tarafından onaylandı. Biliyorsunuz ki bu videomuzda Tab Gıda'nın halka arz özellikleri, şirket yatırımlarını ve detaylarını inceleyeceğiz. Dilerseniz detaylarını, bilgilerine bakalım. Görselde görmüş olduğunuz üzere Burger King'in fotoğrafını görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi Tab Gıda'da birçok şirket Sbarro'dur, Burger King'tir. Zaten videonun detaylarında bunlara başvuracağız, izleyeceğiz. Şimdi Tab Gıda ne iş yapar? Şirket 29 Temmuz 1994 tarihinde kuruluyor. Ortakları faaliyet konusu Burger King, Popeyes, Arby's, Sbarro, Usta Dönerci, Usta Pideci ve Subway markaları altında franchiser lisansı vermeye, yani hamburger, tavuk, pizza, sandviç, döner, pide restoranları işletmeciliğidir. Bir nevi bunların işletmeciliğini yapıyor diyebiliriz. Hizmet alanları ve lokasyonlar kısmında Tab Gıda, AVM'ler başta olmak üzere cadde restoranları, havalimanları ve otoyollar üzerinde açılan restoranları ile hizmet veriyor. Satış kanallarına bakacak olursak ürünlerinin satışının iki ana kanal üzerinden gerçekleştiriyorlar. Ana satış kanalları restoranda yapılan banko satışlar olup hem kendi işleticilerine, yani işlettiği restoranlar hem de franchiser aracılığıyla satışlarını gerçekleştiriyorlar. Restoran sayısında 2022 tarihi itibariyle sistem genelinde 1468 adet restoran ile hizmet veriyor. Servis kanallarında gerçekleşiyor. Paket servisi de mevcut. Bilginiz olsun. Coğrafi dağılım bakacak olursak şirket Türkiye, Kuzey Kıbrıs, Kuzey Makedonya ve Gürcistan coğrafyalarında hizmet vermektedir. Yani Türkiye ağırlıklı olup ama Kuzey Kıbrıs ve Kuzey Makedonya, Gürcistan coğrafyalarında da hizmet veriyor. Burada da restoranları mevcut. Şimdi videomuzun tamamen temel odaklı olduğu noktaya geldik. Tab Gıda halka arz fiyatı ne kadar? Öncelikle Dofer Yapı Malzemeleri hissesi 130, pardon yanlış bir kayıt olmuş burada arkadaşlar, özür diliyorum. Tab Gıda'nın hissesi 130 TL'den halka arz olacak. Dofer Yapı bir önceki videodan kaldı, özür dilerim. Ne zaman halka olacak kısmında önümüzdeki haftada halka arz olmasını bekliyoruz. Tab Gıda sembolü, Tab Gıda borsa kodu, yani hissesinin sembolü ise TABGD olacak. Dofer Yapı'yı dikkate almayın. Tamamen edit kısmında bir yanlış olmuş. Kusura bakmayın.
Tab Gıda halka arz büyüklüğü ne kadar diye soracak olursak 6.8 milyar TL olarak açıklanıyor SPK'dan. Tab Gıda halka açıklık oranı ne kadar? Tab Gıda'nın halka arz açıklık oranı %18,5'tur. Toplamda 52 milyon 500 bin adet lot dağıtılacaktır. Ancak ne kadar şey olur onu bilmiyoruz. İzahname geldikten sonra videosu çekilir. Tab Gıda katılım endeksine uygun mu? Onaylı izahname açıldıktan sonra, açıklandıktan sonra bunun bilgisini veririz. Oransal mı yoksa eşit mi olacak diye soracak olursanız da Tab Gıda halka arzı bireysel eşit dağıtım olarak gerçekleşecektir. Ama %100 eşit dağıtım ya da %80 mi orası izahname geldi mi daha net bir şekilde belli olur diyorum. Şimdi gelelim Tab Gıda kimin? Tab Gıda şirketinin 5 bireysel ve 2 kurumsal olmak üzere toplamda 7 ortağı bulunuyor. Şirkette en yüksek 3 pay oranına sahip isim büyükten küçüğe doğru %18.2 ile Erhan Kurdoğlu. Yukarıdaki görsel ancak görsel vermiyoruz. %17.4 ile Korhan Kurdoğlu ve son olarak %14.9 ile LQ Investition Ltd yani Limited şirkete aittir. Bilginiz olsun. Tab Gıda'nın finansal gücü 2022 yılında şirketin konsolide hasılatı 8.620 milyon TL olarak gerçekleştirmiştir. 2021 yılına göre %125'lik bir artış temsil etmektedir. Önceki yıl olan 2020'de 3.834 milyon TL olan hasılat 2022 yılında 8.620 milyon TL'ye yükselmiştir. Bu artışın ana kaynakları restoran satışları, franchise gelirleri ve diğer satışlardan olmuştur. Ana artış faktörleri bu artışlar esas olarak mevcut restoranların satışlarının artması, yıl içerisinde yeni açılan restoranlardan gelen fiş sayılarının etkisi ve fiyatların genel seviyesinde yaşanan artışlarının etkilerinden kaynaklanmıştır. Restoran satışları 2022 yılında restoran satışları 2021 yılına kıyasla %127 oranda artmış. Covid-19 pandemi etkilerinin azalması ve mevcut restoranların satış büyümeleri fiş sayılarındaki artışı da yıl içerisinde yeni restoran açışlarından elde edilen satışlar. Bu artışın ana katkılarından şirket 2021 yılında 919 olan restoran sayısını 2022 yılında ise 934'e çıkarmıştır. Franchiser gelirleri restoranlardan elde edilen gelirlerdir. Bu gelirler royalty bedeli, ekipman ve demirbaş, kira bedeli, sisteme giriş bedeli ve bir proje onay bedelinden oluşmaktadır. 2022 yılında franchiser gelirleri %100 oranda artmıştır. Yıl içerisinde yeni açılan franchiser tarafından işletilen restoranların hasılatı olan etkisi de bu artışın nedenlerindendir. Şirket 2021 yılında 365 olan franchiser verilen restoran sayısı 2022 yılında 536'ya çıkartılmıştır.
2021 yılında şirket hasılatı ve franchiser gelirleri 2021 yılında şirketin konsolide hasılatı 3.834 milyon TL olarak gerçekleştirmiştir. Bu 2020 yılına göre %77'lik bir artış temsil etmektedir. 2020 yılında 2.167 milyon TL olan hasılat 2001 yılında 3.834 milyon TL'ye yükselmiştir. Franchiser gelirleri %109 oranında artmıştır. Bu artışın nedenlerinden şirket 2020 yılında 325 olan franchise verilen restoran sayısını 2021 yılında 365'e çıkarmıştır. Kaynak olarak tab gıda Taslak izahname. Biz de bu yazıyı Midas üzerinden aldık. Midas'a çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz devam edelim. Şimdi tab gıda taahhüt fiyat istikrarı ve hedeflerine bakacağız. Borsada işlem görmeye başladıktan sonraki 180 gün içerisinde herhangi bir bedelli bedelsiz sermaye arttırımı yapılmayacak. Yıl boyunca ortaklar tarafından halka arz fiyatının altında bir fiyattan pay satışı yapılmayacaktır. 30 gün boyunca fiyat istikrarı planlanmaktadır. Kaynak yine tab gıda taslak izahnamesi. Halka arz gelirleri nerede kullanılacak? Tab Gıda'nın halka arz ile elde edeceği gelirlerini kullanım alanları şöyle: yatırım finansmanı %42, şirketin portföyüne yeni restoranlar eklenmesi ve bu restoranlar yatırımlarının finansman amacıyla değerlendirilmesi, mevcut restoranların yenilenme yatırımlarının yapılması planlanmaktadır. Yenilenebilir enerji yatırımları %23, enerji maliyetleri şirketin maliyetleri içinde önemli bir paya sahiptir. Bu maliyetleri dengeleyebilmek için şirket güneş enerji santral projesi kurmayı amaçlamaktadır. Şirket sahibi olduğu ve 18 farklı EDAŞ bölgesinde bulunan 238 adet elektrik aboneliği kendi üzerine kayıtlı olup geri kalan restoran alışverişleri merkezi içerisinde süzme sayaç üzerinden enerjilenebilmektedir. Finansal borçluluk seviyesinin azaltılması %20, şirket net işletme sermayesi ihtiyaçlarını karşılamak için kısa ve orta vadeli krediler kullanmıştır. Bu doğrultuda şirket halka arz gelirlerinin yaklaşık %35'lik kısmıyla finansal borçlarını kapatmayı planlamaktadır. Dijitalleşme ve teknoloji yatırımları %15, şirket dijitalleşme kapsamına IT altyapısını güçlendirmek hem de yeni teknolojiler için yatırımlar yapmayı planlamaktadır. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Gerekli bilgiler, yani izahname taslağından sonra detaylı bilgiler geldiğince kaç lot talep edeceğimizi de yorumlar kısmında belirtiriz. Ancak şu anki hesaplamalarımıza göre ortalama 10 ila 12 lot arası vereceğini düşünüyoruz. Güzel bir şirket. SPK'nın da son zamanlarda açıkladığı çok büyük yatırımcı çekeceği şirketlerden biri tab gıda olabilir. Çünkü 6.2 milyar halka arz gerçekten devasa bir para. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Halka arzlarla detaylı videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.